Özellikle delivery veya Uber delivery'si gibi işler yapmayı düşünüyorsanız, motosikleti ben şu kadar paraya alacağım diyorsunuz, gidiyorsunuz motosikleti beğeniyorsunuz, iki katını alıp geliyorsunuz. Başlamadan önce abone olup köşedeki bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkürler. Merhabalar, Dunyasal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce de bahsettiğim gibi e, motorlardan bahsedeceğim. Sebebi ise arkadaşlar, motor almak Avustralya'da tercih edilebilir bir seçenek. Neden? Bunlardan bahsedeyim. Birincisi araçlardan, yani arabalardan daha ucuz, ulaşımı daha kolay, park problemini ortadan kaldıran bir araç. Biz kendi motosikletimizin üzerinde vereceğiz ama ben size bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Özellikle delivery veya Uber delivery'si gibi işler yapmayı düşünüyorsanız bu tarz motosikletlerle bunu yapamıyorsunuz. Onlarda daha çok scooter tarzı, hani ön tarafına oturulup bacakların ortada birleştirildiği, arkada yeri olan motosikletler kullanılıyor ve direksiyon turunun daha yüksek ve daha iyi olduğu motorlar tercih ediliyor. Bu tarz motorlar şehir içinde çok avantajlı görülmediği için bunu kabul etmiyor dağıtım şirketleri. Ama elimizde bu var. Ben de bugün bunun üzerinden göstereceğim sizlere. Öncelikle yapmanız gereken, bilmeniz gereken bütçenizi bilmek. Çünkü motosiklet alımı çok farklı bir şey arkadaşlar. Motosikleti ben şu kadar paraya alacağım diyorsunuz, gidiyorsunuz motosikleti beğeniyorsunuz, iki katını alıp geliyorsunuz. Şimdi en başta bu hatayı yapmayın. Bunu herkes yapıyor. Her yerde olduğu gibi ehliyet gerekiyor. Eğer Türkiye'de ehliyetiniz yoksa burada ehliyet almanız gerekiyor. Araç ehliyetini almaktan biraz daha kolay. İki günde ilk önce öğrenci, yani gene motoru kullanabildiğiniz L'li dediğimiz e, Learner iznini alıp motorunuzu kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Ve böylelikle iş bulabiliyorsunuz. Yani araç alıp işte ne bileyim on bin dolar, beş bin dolar, sekiz bin dolar vereceğinize işte bin iki yüz dolara, bin beş yüz dolara bir scooter alıp çalışma hayatınıza başlayabilirsiniz. İş dışında işte sizi lojistik olarak da, yani ulaşım olarak da rahatlatacak bir seçenek diyorum ben. Özellikle de yaz aylarında yağmurun azaldığı zamanlarda Avustralya'da tercih edilebilecek bir ulaşım aracı motorlar. Şimdi motoru almadan önce dediğim gibi bütçenizi bileceksiniz. Ne diyeceksiniz? Ben bu kadardan fazla harcayamam diyeceksiniz. Ve ben hangi motor alabilirim diyeceksiniz. Çünkü ehliyetinizi ilk aldığınızda bir hacim sınırlaması var. Bunu e, internetten bakarak bulabilirsiniz. Çünkü her motora farklı izinler veriliyor. İşte bazı mesela bu araç, şey bu motor e, üç yüz dört yüz C C'nin üzerindekilere daha fazla izin vermiyorlar öğrenci olduğunuz zaman, ama işte büyük cruise motorlarda altı yüz elli yedi yüze kadar izin verilebiliyor. E, buralara şimdi gelmeyelim. Öncelikle hangi motor alacağınız, işte karar verdiniz. Ben atıyorum beş bin dolar harcayacağım diyorsunuz.
O zaman araştırmalara başlıyorsunuz. Bununla alakalı bir video çekeceğim sizlere. Onun için acele etmeyin bu konuda nasıl bulacağınızı. Tabii ki internetten genelde bakıyorsunuz ama ben şunu size tavsiye edeceğim. Mümkünse gene işte satıcılardan alın, yani galerilerden alın. İkinci elde olsa daha güvenli. İlk korkacağınız şey, birincisi motorlar çok sık çalınıyor. Yani motorları çalıyorlar abi. Çalınması kolay bir şey bunun. Dolayısıyla size de çalıntı bir malı birileri satmak isteyebilir. Bu bir. Bunu nasıl kontrol edeceksiniz? Hemen size vereceğim sayfalar var, web siteleri var. Oradan işte belli bir miktar ödüyorsunuz. yirmi beş dolar, otuz dolar civarında. Her eyalete göre değişiyor. Oradan bakıyorsunuz. Ama adam diyor ki ya kusura bakma benimkinin plakası yok. Şeyde kayıtlı değil. Onun için sana beş yüz dolar ucuza vereyim diyor. Siz de onu alıyorsunuz bir güzel getiriyorsunuz. Daha doğrusu getirmiyorsunuz, çektiriyorsunuz veya. Bir de bakıyorsunuz ki tık tık kapıda polis. Arkadaşı motor çal-, bu çal-, motor çalıntı. E sen kimden aldın? İşte şu adamdan bakıyorsunuz. Gitmiş yani. E, para gitmiş, adam gitmiş. Durum sizi e, zor duruma sokabilir. İkinci merak etçe, merak etmeniz gereken bir şey var alımlarda. Bu çok önemli. Üzerlerinde borç oluyor. Yani adam krediyle almış. Adam üç yıllık krediyle almış. Aldığı gibi de e, sana satmaya çalışıyor. E, siz de öğrencisiniz. Siz de bunun farkına varmıyorsunuz. Çünkü Avustralya'da e, kredi borcu sizin üzerinize transfer oluyor. Yani araç sahibinin sorumluluğunda. E, siz de aldıysanız sizin sorumluluğunuzda. Kredi borcunun tamamen silinmiş olduğunu tekrardan e, belirli web siteleri var. Oralardan kontrol edebilirsiniz. Yani kredi borcu olan bir aracı, şey motoru almayın demiyorum. Borcu kapattırıp aldırabiliyorsunuz. Bunlar en önemli iki şeydi arkadaşlar. Daha sonra motoru göreceksiniz. İnternetten baktığınızda motorun harika fotoğraflarını görebilirsiniz. Tabii satıcı da ne yapacak? Motorun en iyi noktalarından fotoğraflar çekecek. Niye? Satmak için. Sonuçta sizi e, böyle bir sizin ilginizi çekecek ilk önce. E, tabii ki kötü olan yerleri de çekmeyecek ve yazmayacak. Onun için hemen inanmayın. Yani motor devrilmiş olabilir, parçalanmış olabilir, toparlanmış olabilir, iki motoru bir araya getirmişler <laughs> olabilir, her şey olabilir. Ve bunları siz fotoğraftan anlama şansınız yok. Sıfırıymış gibi toparlarlar. Ve siz de dersiniz, o güzel bir Kawasaki, Kawasaki, Yamaha, Suzuki alıyorum dersiniz. Derken motor tamamen pert olmuş olabilir. Arıyorsunuz adamı, diyorsunuz ki ben motoru göreceğim. Ama bir şartla, motoru soğukken, yani motorun motorunu, motosikletin motorunu soğukken dinlemek istiyorum. Ben çalıştırmak istiyorum. Eğer, bakın bu kadar net olun. Ya bu kadar, bu kadar adama anlatın. Eğer yok kazayla çalıştırmıştım, yok sen gelmeden önce şuradan şuraya almamız gerekti gibisinden yalanlara diyorsunuz ki o zaman teşekkür ederim.
Bir daha görüşürsek görüşürüz. Görüşmezsek de görüşmeyiz diyorsun ve gidiyorsun. Çünkü motosikletleri, motorları araçlar gibi değil. Yüksek devirlerde çalışıyor ve çok yıpranmış oluyor. Yani bir araçta iki yüz bin kilometre olabilir. Ve bu size çok uygun olabilir. Ama motosiklette iki yüz bin kilometre zaten görme ihtimali biraz düşük ama bu ne demek biliyor musunuz? Motorun tamamen, sadece motorun birçok aksanın bitmiş olduğu demek. Hatta motorun belki yenilenmiş olduğu da olabilir. Çünkü bana demişler ki yüz bin kilometrede falan motorlar kendilerini yavaş yavaş bırakıyor demişlerdi. Özellikle yarış motorları çünkü çok yüksek devirlere çıkıyorlar ve yıpranıyorlar. Adama bunu diyorsunuz. Arkadaş ben soğukken motoru çalıştıracağım. Çalışmasına bakacağım. Çünkü soğuk motor eğer bir sıkıntı varsa zor çalışır. Dumanı değişik olur. Egzozdan verdiği duman farklı olur. Hatta bazen yağ bile atabilir. Neyse o da oldu. Geldiniz, işte motoru çalıştırdınız. E, motor ilk önce iyi çalışıyor mu? Zayıf basıyor mu? Çünkü aküler ve motor bakımları da çok ucuz değil arkadaşlar Avustralya'da. Bunu unutmayın. Aynı zamanda registration dediğimiz yıllık vergileri de aman aman ucuz değil. Ama tabii ki araç gibi de pahalı değil. Ee, buradan hemen köşeden şeye bakabilirsiniz. İşte su level'ına bakabilirsiniz. Bakım kağıtlarına bakabilirsiniz eğer varsa. Çünkü çoğunda bakım kağıtları olmuyor, nedenini tam olarak bilmiyorum. Ama uzmanlar şunu söylüyor. Depo kapağını kaldırın diyorlar. Depo kapağını açtıktan sonra etrafında işte pas, kir, hatta deponun içinde kir varsa uzak durun diyorlar. Bu araç veya ulaşım aracı işte motosiklet e, masraf gerektiren bir motosiklet olabilir. Şimdi Avustralya'da en önemli masraflardan birisi de tekerler. Motosikletlerin tekerleri arabalar gibi değil. Çok daha kolay ve e, çabuk aşınabiliyorlar. Onun için motosikletlerin e, tekerlekleri genelde beş binde, on binde, işte on iki binde falan değiştirilir yeri gelen. Bunlara detaylı bakın arkadaşlar. Çünkü roadworthy dediğimiz bir muayeneden geçecek. Eğer satıcı bunu size vermiyorsa bunu siz yaptıracaksınız demektir. Artık karşılıklı bir anlaşmaya bağlı bu. Karşılıklı anlaşmanın sonucunda siz alacaksanız bunlara çok daha detaylı bakmanız lazım. Çünkü bir teker, teker çiftinin değiştirilmesi beş yüz dolardan aşağı gelmiyor çoğu motosikletlerde ki bu bizim motosiklette öyle. Ee, ben bunu sıfır almıştım. Benim öyle bir sıkıntım olmamıştı ama e, en ufak bir şey olduğu zaman lastiğe genelde lastikleri tamir etmiyorlar. Çünkü sonuçta canınız bir tane tekerin üzerinde gidiyor diyelim. Ee, en ufak şeyde siz düşeceksiniz ve yamulacaksınız. Yani tamamen <laughs> başınıza gelebilecekleri siz düşünün. Motosikletlerin bakımsız olması arabaların bakımsız olması gibi bir şey değil. Çünkü bakımsız bir motosiklet sizin hayatınıza mal olabilir. Kolaylıkla mal olabilir ama bu kadar basit. Yani iyi bir fren sisteminin olmaması, işte zincirinin çok bol olup bakımsız olması ve zincirinin yol esnasında kopması ve diğer aksamlardaki bir aksama sizin hayatınıza mal olabilir. Onun için motosiklette hiçbir şey göz ardı edilemez. Ha şimdi lambası çalışmıyor, o ayrı bir konu. Ama genel aksamda, güvenlik aksamında hiçbir şey e, böyle savsaklanarak yapılmış olmamalı.
Eğer her şeyi de yaptıysanız gene de bir tamirciye götürün, bir gösterin. Hani roadworthy'sini bile o adam alsa kendi güvenliğiniz için alıp götürün tamirciye. Şöyle bir baktırtın. Eksiklerini tamamlatın. Şimdi Avustralya'da şöyle bir durum var. Ben bu arada motoru da aslında çalıştırayım. İşte motosiklet kolaylıkla çalıştı. Zaten motor da soğuktu. Ben de çalıştırmamıştım. Uzun zamandır da çalışmıyordu. Çalıştırdık motoru. Avustralya'da şimdi şu demek, hani gördüğünüz gibi bir tane lambası yanıyor. Şöyle düşünmeyin ya bir lambası patlak. Hayır, Avustralya'da bir lamba yanmak zorunda. Sabah, öğle, akşam her zaman çalıştığı sürece yasalar gereği motorun bir lambası çalışmak zorunda. İkisini açmak zorunda değilsin ama bir tanesi kesinlikle zorunda. Marşa bastığın zaman otomatik olarak yanıyor. Siz onu kapatamıyorsunuz hiçbir şekilde. Bunlar da tamamlandıktan sonra dış görünüşüne şöyle bakın. Eğer kazası, çiziği veya kırığı varsa bunları not edin ve almayın arkadaşlar. Çünkü çok masraflı olabilir sizin için. Çünkü motosikletlerin kaportası araba gibi tamir edilmiyor. Genelde genelde parça değiştiriyorlar. Bu çok önemli. Motoru kullanmak için izin isteyin. Genelde ben biliyorum izin vermiyorlar. Hani motoru kullanmanıza izin vermiyorlar. Çünkü motor düşürseniz motorun değeri yarı yarıya gider. Adam sizi düşündüğünden değil, motoru düşündüğünden dolayı size bunu kullandırmayabilir. Bazı durumlarda işte bunu satan galeriler izin veriyor. Eğer şanslıysanız kullanırsınız. Kullanırsanız çok iyi olur. Hemen egzoz kısmına bakın. Etrafına bakın arkadaşlar. Düşüp düşmediğini motorun belli noktalarından anlayabilirsiniz. Aynalardan, tuttuğunuz noktadan, kenarlardan. Ama çok önemli olan şu şase. Yani şasede bir işlem var mı? Bu tabii ki orijinal şasesi duruyor. Çünkü çok az kullandık biz motoru zaten. Bu sıfır aldığımız gibi de duruyor. Ee, egzoza bakabilirsiniz. İşte egzozun üzerinde ezik var mı? Egzozun duman atmış mı? Burası gereksiz bir siyahlık var mı? Yağ atmış mı gibisinden bakabilirsiniz. Kaç kilometre olduğuna bakabilirsiniz. Çoğu motorda zaten kaç kilometre olduğu üzerinde yazıyor. Üzerinde genelde pek oynama olmaz. Ama frenlere bakılması gerekiyor. Ve şu direksiyon olayına bakılması gerekiyor. Çünkü direksiyonlarda şu direksiyonun tamamında farklı bir oynama olabilir. Boşluk olabilir. Yani şu freni yaptığınız zaman ve bu bu taraftan göstereceğim. Motoru tuttuğunuz zaman şu oynamayı yaptığınız zaman hem süspansiyonunu kontrol edebilirsiniz. Hem direksiyonda boşluk var mı? Yani takır tukurluk bir oynama var mı? İşte bir yerlere sürtme var mı? Ve şu, şu ileri geri frenleri tutarken, özellikle ön fren tutarken yaptığınız zaman şu direksiyonda bir sallama var mı? Bu çok önemli çünkü bu sizin hayatınıza mal olabilir. Burası da çok önemliydi. İşte elektrik aksamına bakıyorsunuz. Aküsünün ne kadar güçlü olduğuna bakıyorsunuz ki marşa basarken bunu genelde anlarsınız. Çünkü bunlar hepsi ayrıca bir masraf olacak size.
Vites değişikliklerine genelde eğer mümkünse kaldırtın. Vardır adamın kaldırtabileceği motoru bir yükseğe. Vites değişikliklerine bakın çünkü şanzıman çok masraflı motorlarda. İşte bu altı ileri bir, iki, üç, dört, beş, altı yukarı çıkın, aşağı inin. Genelde e, siz anlayamazsanız eğer, hani bir sıkıntı varsa, bilen bir arkadaşınız varsa onu götürün yanınıza mümkünse. Genelde motorda bir sıkıntı varsa bu vites değişikliklerinde size mesajı veriyor. Eğer daha önce de motor kullandıysanız aşağı yukarı bunları anlayabilirsiniz. Bir şey daha ekleyelim. Bizde de motorda hafif bir kaza geçirmiştik. Hemen bu evin önünde bu motoru düşürdük, yani yan yatırdık. Yan yatırdığımız için ufak tefek çizikler oluştu burada. Yani bu ana parça, bu zaten tek parça. Buradan buraya kadar gelir. Şimdi burada bazı çizikler oldu. Bu demek değildir ki motor çok kötü. Ama eğer derleyip toplamak istiyorsanız bu motorun bu parçası değişir. Genelde de kırmızı motorlarda aynı renk tutturmak zor. Çünkü renkler zamanla değişiyor biliyorsunuz. Ee, artık size kalmış burası. Ee, geri kalan da çok daha fazla bilgiye gerek yok. Çünkü artık bu kadar zaten sıfır almıyorsanız zor. Ama şunu söyleyeyim, sıfır alabilirsiniz. Neden sıfır alabilirsiniz? Çünkü sıfır motorlarda garanti geliyor. Registration dediğimiz vergisi full olarak ödenmiş olarak geliyor. Çalıntı olma ihtimali yok, kazalı olma ihtimali yok. Bunların hepsini biliyorsunuz. Aynı zamanda ucuz. Yani şunu söyleyeyim. Ben motoru beş bin beş yüz dolara almıştım sıfırken. Yani altı ile çarpsak şu an altı dolar. otuz, otuz binin üzerinde, T L'nin üzerinde ama sizin alacağınız o bahsettiğim motorlar, scooterlar iki bin beş yüze de bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçekten sıfır almak da olabilir. Çok önemli bir şey. Lütfen sigorta yaptırın. Dünyanın her yerinde olduğu gibi motorlar kolay çalınabilen şeyler. Çalınırsa ararsınız sigortanızı, paranız yatar veya gider aynısından bir tane alırsınız artık. Nasıl yaparsınız bilmiyorum. Kesinlikle sigorta gerekli ki biz de zaten sigorta yaptırdık motorumuzu. Her şeye karşı yani düşebilirsiniz, çalınabilir, bir şey olabilir. Dolayısıyla sigorta zorunlu. Yani zorunlu değil ama yani yaptırmalısınız diyorum. Bu çok önemli bir nokta ve atlatılmaması gereken e, önemli bir nasihat diyeyim sizlere benden. Şimdilik bu kadar. Ben size motorun fiyatlarından da, yani motor değil motor fiyatlarından da bahseden bir video çekeceğim. Onu da yakın zamanda bunun peşinden paylaşacağım. Oradan da görürsünüz fiyatları. Hangi markalar ne kadara gidiyor. İşte Türkiye'deki popüler markalarla Avustralya'daki popüler markalar, Türkiye'deki popüler markaların Avustralya'daki fiyatları ve işte nasıl araştırıp bulacağınızı gösteren bir video yapacağım. Herhalde o da sizin ilginizi çeker. Bugünlük bu kadar. Lütfen kanalımıza üye olmayı unutmayalım ve aynı zamanda artık katıl Düğmemiz var. Orada görüyorsunuzdur büyük ihtimal. Bizim bir parçamız olmak istiyorsanız, kanalımızın bir parçası olması istiyorsanız canlı yayınlarımız da gelecek. Canlı yayınlarımızda bize sorularınızı yöneltip diğer arkadaşlardan bir öne çıkmak istiyorsanız katıl butonu önemli bizim için de sizin için de. Lütfen katıl butonundan Dunyasal'ın bir parçası olun diyorum. Ve bugünlük bu kadar diyorum. Herkese bay bay.